Şimdi sözü Fikret Başkaya hocamıza bırakıyorum.
15. yılında Akbarik Hrant'ı anıyoruz. Bugün Hrant'ın hunharca katledilişinin 15. yılı ve cinayetin üzerindeki sis perdesi hala aralanmış değil. Aralanması da mümkün değil. Geride kalan dönemde yapılan yargılamalar seyirciyi oyalama amacı taşıyordu. Eğer bir siyasi cinayetin gerçek faili devletse, tahammüden rejim tarafından tasarlanmış ve uygulanmışsa, gerçeğin açığa çıkması mümkün olmaz. Eğer birileri dar ağacını kurmuşsa, ipi kurbanın boynuna geçirecek birileri her zaman bulunur. AKP iktidarı ve onun yargısı bilinen bütün gerçeklere karşın 15 yıllık yargı sürecinin sonunda Hrant Dink cinayetini de kendi politik ajantasının bir aparatı haline getirmiş, İlk günlerde kamuoyunun önüne attığı ayak takımının yanına FETÖ'cü diye damgaladığı iki polis şefini de katarak olayı Ankara'nın karanlık dehlizlerinde kaybetmeye çalışmıştır. Ancak bu kimseye inandırıcı gelmez. Hepiniz oradaydınız. Hrant Dink Anadolu Ermenisi bir gazeteciydi, muhalifti. Ermeni soykırımı realitesini sürekli olarak hatırlatıyordu. Rejimin ayıbını açık ediyordu. Müesses nizamın bekçilerini, kutsal devletin sahiplerini rahatsız ediyordu. Ermeni soykırımı gerçeğini akıllara kazınmasını sağlamıştı. Bu rejimin geride kalan 100 yıllık tarihi, siyasi cinayetlerin ve kitle katliamlarının da tarihidir. O Ermeni bir muhalif olduğu için katledildi.
Aynı Tahir Elçi'nin de Kürt ve muhalif olduğu için katledildiği gibi ve daha niceleri gibi. Bu rejim farklı düşüneni hain, muhalifi düşman sayar ve gereğini yapar. En değerli yazarlarını, şairlerini, sanatçılarını, gazetecilerini, akademisyenlerini katletmediği zaman hapishanelerde çürütmüş, aç ve işsiz bırakmış, mülteciliğe zorlamıştır. Cunta Anayasası'nın 10. maddesinde herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir deniyor. Eğer bu ifadenin reel bir karşılığı olsaydı, bu ülkede siyasi cinayetler, kitle katliamları olmaz, Hrant Dink katledilmezdi. Anayasa son tahlilde bir kağıt parçasıdır. Önemli olan içerdiği maddeler değil, kimin tarafından nasıl yapıldığı, nasıl uygulandığı, uygulanıp uygulanmadığıdır. Zira söylem gerçeğin kendisi değildir. Anayasada, kanunlarda ne yazılırsa yazılsın, bu ülkede işler kutsal devletin yazılı olmayan kurallarına göre işliyor. Rejimin makbul saydığı yurttaş, Türk, Müslüman, Sünni, Hanefi olandır. Diğerleri ve muhalifler katli vacip iç düşman sayılıyor ve gereği yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu'nun doğrudan devamıdır. Osmanlı'da devlet kutsaldı, Cumhuriyet döneminde daha da kutsaldır. Eğer devlet kutsalsa gerisi teferruattır denmiştir. Orada özgürlük, eşitlik, insan hakları, demokrasi gibi kavramlara yer yoktur. Gerçek durum böyledir ama bu rejim modernliğin, ilericiliğin, çağdaşlığın timsali sayılıyor. İnsanların beyni ilkokuldan üniversiteye, askerlik sonrasına kadar bağnaz resmi tarih ve resmi ideoloji tarafından öylesine dağlanıyor, öylesine dumura uğratılıyor ki artık gerçekle yüzleşmesi mümkün olmuyor. Bağnaz resmi ideolojinin rejimi esasen bu modernite devrimi yaşamamış, aydınlanma sürecinden geçmemiş bir toplumdur. Geleneksel ideolojiyle cepheden bir hesaplaşma hiçbir zaman gerçekleşmedi. Padişahın kulu tebaası Cumhuriyet'in yurttaşı olamadı. Eleştirel düşünce serpilip gelişemedi. Şimdilerde dinci gericiliğin toplumu devlet aygıtını kuşatmasının asıl nedeni budur.
Her şeye rağmen Hrant'ı asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Her koşulda gerçeği söylemeye devam edeceğiz. Hiçbir baskı bizi gerçekle yüzleşmekten, haysiyetli insanlar olarak yaşamaktan alıkoyamaz. Gelecekteki daha özgür, daha güzel günler için yürüteceğimiz mücadelenin başarısı, geçmiş mücadele hafızamızı canlı tutmayı gerektiriyor. Saygı ve özlemle anıyoruz. Hrant Dink Anma İnisiyatifi.